Herkese selamlar arkadaşlar. Ben İbrahim Aysan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle direkt mücadeleye geçiş yapıyoruz. Tabii mücadele videosunu da atalım dedik. 25 Yeşiltaş ve bir eğitim iksiri alacağız. Evet, dikkat etmeniz gerekenleri zaten video içinde görürsünüz. Kraliçemizi yolladıktan sonra peşine hemen şifacımızı yolluyoruz. Sonra bir tane öfkeyi çakıyoruz hemen peşine ve bekliyoruz. Sonra direkt kralı orada haşat etmemiz için bir tane gönderdim. Bir tane daha göndereyim, iki tane, sorun yok. Sonra bekliyorum, bekliyorum. Bir öfke daha yolluyorum. Ve bir tane daha kelle avcısını atıyorum. Sonra arkadaşlar peşine 1, 2 tane gönderdikten sonra kral, koruyucuyu karaya almayı unutmayınız. Ondan sonra bekliyoruz. Sonra bütün kelle avcılarını yolladım gördüğünüz üzere. Ve kralın yeteneğini kullanıyorum. Peşine direkt balonları spam, cehennem ejderlerini spam ve duvar yıkıcılarını da bu şekilde attıktan sonra bekliyoruz. Sonra şu tarafa doğru bir öfkemi attıktan sonra koruyucu yeteneğini basıyorum. Sonra arkadaşlar zehirimi görüyorsunuz klan kalesine bekliyorum. Bakın. Sonra şampiyonu, ay buzu yanlış yere attık. Buzu buraya atsam daha iyiydi vallahi ya. Bir tane de buradan iskeletleri atıyoruz. Arkadaşlar o buzu yani kesinlikle ve kesinlikle şey yapmayın, heder etmeyin. Ben bir heder ettim ama üçlük gelecek, mecbur üçlük gelecek de. Yani biraz işimiz zorlandı. Zorlanmadı değil. Yani buzu yanlış yere attım ama siz doğru yere, yani kaya saçarın olduğu yere ya da belediye binasının olduğu yere, X yayının olduğu yere de atabilirsiniz. Bakın yanlış atmama rağmen ben üçledim. Evet, lütfen sizden abone, beğeni, yorum bekliyorum. Yorum özellikle bekliyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geldik, bulunmuş olduk. Bizi seviyorsanız dediğim gibi abone, like, yorum yaparsınız. Ve Samet Özdemir Clash of Clans kardeş kanalıma da abone olmayı unutmayınız diyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Yani yanlış attım büyüyü, yine üçledim ya, şaka gibiyim. Yani o kadar basit ki arkadaşlar, o kadar basit yani. Yani üçlenmeyecek bir şey değil gördüğünüz üzere. Hadi hoşça kalın, zaten fazla uzatmaya gerek yok. 3 dakika oldu, montaj var, şusu var, busu var. Hadi bye.